Senin özelliğin
Öncelikle, öncelikle merhabalar efendim.
Gene uzaklaşın. Yeter o.
Yeter, hepsini, hepsini bak karşılıklı
Sürçülisan eder isem affola. Sabahattin Ali Üstadımızın anısına yeniden. Merhabalar efendim. Sürçülisan eder isem affola. Sabahattin Ali Üstadımızın anısına böylesi güzel bir programı hazırlayan Başkan Salih Beyefendi Üstadımıza, eşine ve ekibine teşekkür ederim. Teşekkür değil, takdir ederim efendim. Çok güzel bir program hazırlamış. Sabahattin Ali Üstadımızın ruhu şad, mekanı cennet olsun. Ve kültürümüzü geçmişten bugüne taşıyan bütün üstadlarımızın ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun. Hayatta olan siz, buradaki değerli üstadlarımız, hocalarımıza sağlık dilerim. Ve burada şiirleri ve